Tanrım, Che ve o Maggie hanımefendisi aptal olduğumu söylüyorlar falan. Ama bu pederin Phasemate'deki kasasının arkasındaki süper sırrını biliyorlar mı? Şimdi bu kötü çocuğu açmanın şifresini bir bilseydim.
Bayan Che, aptal olduğunu mu söyledi? Keşke onun yarısı kadar akıllı olsaydın.
Ne oluyor lan? Tekrar mı sesi düşündüm? Nasıl çaktırmadan geldi? Hey peder, burada ne yapıyorsun?
Bu benim çalışma odam. Kasadan uzaklaş, Octavio. Orada değer verdiğim şeyler var.
Hadi babalık, bundan daha beter laf çıkarabilirsin.
Neden buradasın Octavio? Yapışkan ellerine mimarisini yeniden mi lekeledin?
İşte benim pederim. Yaşlandığında yumuşadığını düşünmüştüm.
Yeter! Sana bir teklifim var.
Kaybol, anladım be.
Hayır, aslında tam tersi. Dış diyar beni anlayışsız bir iş adamı olarak görüyor.
Sanırım Piyen Pendejo demek istediler.
Ben <clears throat> sendikan için çalışmamı onaylamana ihtiyacım var. Dış diyar seni seviyor. Senin maskaralıklarını seviyor. Şimdi senden beklemiyorum.
Hayır.
Kapa çeneni ve dinle. Bunu karşılıksız yapmanı beklemiyorum. Sen aptal değilsin. Sen Silva'sın.
Dediğim gibi peder, paraya ihtiyacım yok.
Bağlantılarımla paranın ötesindeki şeylere sahip olabilirsin. Octavio, imkansız bir şeye söyle, ben onu mümkün kılayım.
Her neyse babalık. Aa, beni ömür boyu yasaklayan tüm Suatamo kulüplerine V I P'ye ne dersin?
Tamamdır.
Bir uçan hayvan.
Basit.
Bir uçan hayvan Pendejo babama cevabım için eğitilmesini istiyorum.
Ne? <sighs> İyi.
Kahretsin, o ciddi. Bir tane buldum. Beni Tartarus'a götürmenin hiçbir yolu yok.
Kesinlikle. Ne gerekiyorsa yapacağım.
Kahretsin, sen ciddisin.
Yardımına ihtiyacım var.
Hey, ben yapabileceğimi sanmıyorum. Kapa çeneni, bu babalığa yakın olabilmem için bir fırsat ve devirmek için de ok treni tarzıyla. Tamam, sakin sakin, doğal davran. Oldukça şüphe götürmez bir teklif baba. Hmm, oldukça. Son derece doğal dostum. Yapacağım ama bir şeylerin parçası olmak istiyorum, biliyor musun? Sadece kameralar için koştuğun bir ödül tavuğu değil.
Güzel. Sağ ol.
Peder sağ ol mu dedi? Bana mı ve omzumu mu sıvazladı? Ee, tamam. Ee, sana da teşekkür ederim.
Temaslı olacağım, Octane.
Hey, eğer Chica bunu görseydi yere serilecekti. Ben bir dahiyim Octane, süper casus, bunu gör Maggie.